Hipnozun topluluk önünde konuşamama, otorite ile konuşamama ya da sosyal anksiyete, iletişim gerginliği gibi alanlarda kullanımından bahsedecek olursak.
Doğal bir şey bu dediklerin. Çünkü insan bu dünyaya geldiğinde birey olmayı ister. Öyledir. Anamızdan göbek bağımızın kesildiği andan itibaren artık kendi nefesimizi almaya başladığımız, kendi hayatımızı artık anaya bağlı olarak sürdürmediğimiz bir süreç. Dolayısıyla hep kendimizi var etmeye ve bulunduğumuz her yerde farkında olunan özelliklerimizin iyi olmasını istediğimiz, mükemmel yoktur ama kendimize göre mükemmel diye farz ettiğimiz ideallere ulaşmaya çalışırız ve hiç kimse tenkit edilmeyi istemez. E, dolayısıyla hele kalkıp toplum önünde konuşuyorsan orada bir otör rolündesin. E, otör olan bir kişi tenkit edilmekten kaçınır. E, dolayısıyla toplum önünde konuşurken herkesin kendine ait gerek dilinden, gerek tarzından, tavrından, gerek onların değerlendirme ölçülerinden doğan bazı kaygıları, bazı endişeleri eğer varsa, ki vardır, işte bunların her birisi bunları yaratır. Elim titriyor, yüzüm kızarıyor, terliyorum, kekeliyorum gibi unsurlar çoğunluktan toplum önünde konuşurken olan şeylerdir. Aslında bunlar kişiyi o anda daha dikkatli olmaya, daha verimli olmaya ama doğal akışa geldiğinde de akan bir su gibi, su gibi konuşmaya, bulunduğu olan ortama gayet güzel adapte olmaya iten şeyler. Onun için böyle bir toplum içerisinde olan kişi oradaki bulunmasını sanki karşısında en sevdiği bir arkadaşı varmışçasına doğal konuşan, sanki doğada konuşuyormuşçasına karşısındaki insanların orada bulunan çok güzel bir alandaki arzu ettiği güzellikler olarak farz eden, belki kendisini orada çok güzel bir kırda düşünüyorsa o kırdaki objelerden aldığı hazzı alarak onların güzelliklerini geliştirmek için yaklaştığında, belki onların tohumlarını ekmek, ki bilgi tohum ekmektir. Sanki onların var olan bilgilerinin yeşermesi için gübrelemek, yeni şekilde onu desteklemek, çapalamak, var olan yanlış düşüncelerini budamak gibi birçok farklı özellik aktarmak için orada olduğunu, belki bir bahçıvan, belki oradaki var olan bir şeyi yetiştiren insanmışçasına yaklaşarak çok fazla kaygısı olan kişinin kendi doğal yaşantısı içerisindeki bir olaymışçasına olayı oraya getirdiğinizde çözülüyor. Çünkü Biliyorsunuz ki hipnozun üç basamağı var. Maya'da öğrendiklerinizi, indüksiyonda söylediklerinizi, otohipnozda dediklerinizden yaptıklarını ona aktardığınız hipnoz bir gelişim, bir değişim, bir erişim formu. Onun için toplum önünde konuşulur. Şu anda ben toplum önünde konuşuyorum. Nerede toplum önünde konuşuyorum? Karşımda sadece Semih arkadaşım var. Hayır, ekran var. Hani televizyon programlarında falan derler. Biz bizeyiz derler. Halbuki bütün milletin önündedir. Eğer televizyon karşısında konuştuğunu düşünüyorsa kişi, aslında biz bize değil, biz dediklerimizle birlikte olduğumuzu biliyorsa ama biz bizeymiş gibi konuşuyorsa takılmıyor, rahat ediyor. Ama dil sürçer. Dolayısıyla gerek kekemelikte olsun, gerek toplum önünde olsun, dil sürçmesi bilinçaltındaki olan bir şeyin o anda ortaya çıkmasıdır. İfade tarzında o kelimeleri kullanmaktır. O bile aslında bir hipnotik süreçtir. Onun için toplum içinde yaşıyoruz. Karşımızdaki bir kişi olsa bile o toplum en sevdiğimiz bir sinema, tiyatro kültürü içerisindeki olan o şey, onun hazzından his aldığımızda her şey düzeliyor. Tabii hissinden de haz almak şart. O da benim kendime, diğeri karşımdakine. Haz almak, hissederek, hislerinden haz aldırmak, vererek oluyor.